Cumhuriyet'in ilk yüzyılında maalesef alınmış olan yolun, kat edilmiş olan yolun ve kazanımların son yıllarda giderek artan hızla kaybedilmekte olduğu ve bundan da tarımın ve çevrenin, hayvancılığın hepsinin, tabii insan haklarından bahsetmiyorum, direkt olarak yaşamımız için gerekli olan hava, su ve gıda olarak konuşuyorum. Hepsinin nasibini aldığı. Şimdi ben şöyle bir şey hazırlamıştım. Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılına girerken sürdürülebilir kalkınmanın öncelenmesi gerekiyor demiştik. Yani merkezi iradeler sosyal ve ekonomik kararlar alırken çevrenin korunmasını da göz önüne almak zorundadır. Unutmayalım, mevsimler değişmekte, buzullar erimekte, ormanlar acımasızca katledilmekte. Unutmayın, maden yasası şu son 20 senede 20'den fazla kez değiştirildi ve hepsi sermayenin önünü açmak için değiştirildi. Ondan etkilenen ormanlar ve sular, göller hepsi maalesef bizim zenginliğimiz, bizimden de öte çocuklarımızın zenginliği. Denizler kirletilmekte, göller kurutulmakta, soluduğumuz hava zehirle yüklenmektedir. Gürültü ve betonlaşma ile kuşatılmış durumdayız. Kirliliği önleme ve kirlilikle mücadele günümüzün en güncel ve gerçekçi uğraş alanlarından birisi olmak zorundadır. Tabii israf da, tüketim alışkanlıkları da. Hem hükümetlerin, hem bireylerin, hem de STK'ların el ele verdiği ortak politikaların geliştirilerek tavizsiz uygulandığı bir sürece çok acil geçmemiz gerekmekte. Birleşmiş Milletler eski Genel Sekreteri Ban Ki-moon, 5 Haziran 2009 tarihindeki Dünya Çevre Günü'nde yaptığı konuşmasında şöyle diyor. Herkese gezegenimizi daha yeşil ve daha temiz yapmak üzere somut adımlar atmaya çağırıyorum. Işıkları söndürün. Toplu taşıma araçlarını kullanın. Geri dönüşüme katkıda bulunun. Ağaç ekin dikin. Mahallenizdeki parkı temizleyin. Şirketleri çevreye olan olumsuz etkilerinden dolayı sorumlu tutun. Yani bizler kendi sorumluluklarımızı alırsak, dahası çevremizdeki sorumlu kişi ve kurumların sorumluluklarını hatırlatırsak, bunlar için örgütlü mücadeleyle baskı kurabilirsek, sosyal muhalefetin sesini yükseltmeyi başarabilirsek ancak yaşanılabilir bir dünyada yaşamaya devam edebiliriz ve çocuklarımıza da yaşanabilir bir dünya, alınabilir bir nefes, içilebilir su, tüketilebilir, yenilebilir sağlıklı gıda bırakmamız mümkün olur diyorum. Teşekkür ediyorum.